Kıymetli yurttaşlarımız ve basın mensupları, yirmi dört saat önce partimizin Ankara'da meclis yanındaki Milli Egemenlik Parkı'nda başlattığı eğitim maratonu az önce sonlandı. yirmi dört saat boyunca yüze yakın konuk ile eğitim gündemi konuştuk. Akademisyenler, uzmanlar, sendika yöneticileri, sivil toplum kuruluşu temsilcileri, genel başkan yardımcılarımız ve milletvekillerimizin katılımıyla gerçekleşen eğitim maratonumuzun açılışını Genel Başkanımız Özgür Özel yaptı. İlk çıktı olarak diyebiliriz ki eğitim konuşmak için ne yirmi dört saat ne de kırk sekiz saat yeterli değil. Çünkü eğitim sistemimiz maalesef bugün ne çağdaş, ne laik, ne bilimsel, ne de kamusal bir hizmet anlayışına sahip. Eğitimin birleş-, bileşenleri olan öğrenciler, öğretmenler, veliler, yöneticiler, hizmetliler, sendikalar, S T K'lar ve niceleri eğitimin birçok farklı başlığından ve okul ortamında yaşananlardan, eksiklerden muzdarip durumda. Bir çıkış yolu yok. Nereye giderseniz gidin, ülkemizin en dertli ve en eksik alanı eğitim. Gün geçtikçe de eğitim alanındaki bu dertler ve sorunlar, eksiklikler, hatta yanlışlıklar devam etmeye, ettirilmeye çalışılıyor. Cumhuriyet Halk Partisi olarak bugün yirmi dört saat gerçekleştirdiğimiz ülkemizde ilk kez yapılan eğitim maratonundan elde ettiğimiz sonuçları sizlerle paylaşmak istiyoruz. AK Parti iktidarı bilerek ve isteyerek kasti bir biçimde ülkemizde eğitimi baltalamıştır. Liyakatsiz atamalarla eğitim sistemimizin niteliği yerle bir edilmiştir. Eğitim dinselleştirilmiş, piyasalaştırılmıştır. Köy okulları ve yatılı okullar kapatılmış, çocuklarımız kilometrelerce uzaklardaki okullara taşımalı eğitime mecbur edilmiştir. Deprem bölgelerindeki çocuklarımız hala birleştirilmiş okullarda eğitim görmeye, yirmi metrekarelik konteynerlerde ailecek yaşamaya devam etmektedir. Bugün ülkemizin gençliği sınavlarda her yıl daha düşük ortalama yapmaktadır. Uluslararası ölçme değerlendirme sonuçlarına göre iki bin iki öncesine göre geriye gidilmiştir. seksen bir ülke ve bölgede on beş yaşındaki gençlerin okuma, matematik ve fen bilimi seviyelerinin değerlendirildiği iki bin yirmi iki PISA araştırmasında Türkiye matematikte otuz dokuz, fende otuz dört, okumada otuz altıncı sırada yer almıştır. Eğitim yatırımlarına ayrılan bütçe her geçen yıl düşürülmüştür. Bunun karşılığında iktidar ÇEDES projesiyle çocuklarımıza camide bowling oynatma, me-, maket mezarlarda ağıt yaktırma gibi pedagojik olmayan işler yaptırmaktadır. İktidar Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli gibi çağ dışı ve laiklik karşıtı uygulamalar ile uğraşmakta, gerçek sorun ve sıkıntıları görmezden gelmektedir.
Sayın Milli Eğitim Bakanı'nın iddialarının aksine Türkiye Yüzyılı Maarif modeline bilimsel verilerle karşı çıkmaktayız. Çünkü bu program ihtiyaç analizi yapılmadan hazırlanmıştır. Eğitim programları geliştirme ilkelerine ve akademik etik kurallarına uygun değildir. Programın tartışılması için yeterli süre verilmemiş, geri dönüşler için doğru araçlar tanımlanmamıştır. Program çerçevesinde hazırlanacak ders içerikleri ve materyallerinin geliştirilmesi için yeterli süre verilmemiştir. Ve program gerekli pilot çalışmalar yapılmadan uygulamaya konmak istenmektedir. Ayrıca bu program kamu yönetiminde ilke, ciddiyet ve israfı önleme açısından son derece kötü bir örnektir. İktidarın kindar ve dindar nesil yetiştirme idealiyle başlattığı bu süreç, makbul ve itaatkar nesil yetiştirme istemiyle sürdürülmektedir. Bunun karşısında partimiz Türkiye Yüzyılı Maarif modeli için Danıştay'a iptal ve yürütmeyi durdurma talepli dava açmıştır. iki bin iki yılında altmış sekiz bin olan atanmamış öğretmen sayısı A K P iktidarında bir milyona yükselmiştir. Öğretmenlerimiz okullarda şiddet görmekte, hatta öldürülmektedir. Yoksulluk sınırının altında maaşlarla ücretli, sözleşmeli aday öğretmen, öğretmen, uzman, baş öğretmen unvanlarıyla aynı dersi veren ama farklı maaş alan altı farklı öğretmen yaratılmıştır. Öğretmenlik mesleği itibarsızlaştırılmıştır. Bugün bir uzman öğretmen kırk bir bin yüz doksan iki, bir baş öğretmen kırk dört bin yüz otuz altı lira ücret almaktadır. Fakat ülkemizde yoksulluk sınırı Birleşik Kamu İş Mayıs iki bin yirmi dört araştırmasına göre elli dokuz bin üç yüz elli üç, Türk İş Mayıs iki bin yirmi dört araştırmasına göre altmış bir bin yedi yüz seksen sekizdir. Öğretmenlik Mesleği Kanunu gibi hiçbir paydaşla görüşülmeden sunulan kanun, e, ile öğretmenlerin hakları hiçe sayılmış, diplomaları geçersiz sayılarak adaylık statüsüne düşürülmek istenmiştir. Böylece eğitim fakültelerinin işlevi ortadan kaldırılmaya çalışılmaktadır. on bir Nisan iki bin yirmi üçte Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan seçim beyannamesini açıklarken kamuda işe alımlarla ilgili mülakatın kaldırılacağını söylemişti. on iki Mayıs iki bin yirmi üçte ise dönemin Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer, mülakat olmayacak, artık K P S S puanına göre çok hızlı bir şekilde atamasını gerçekleştireceğiz. Yani tek kriter K P S S olacak demişti. Maalesef bir seçim vaadi olarak kalan mülakatlar şimdiki Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin tarafından mülakat gibi mülakat yapacağız söylemiyle devam ettirilmektedir.
Mülakat yüksek standardı olan bir ölçme aracı değildir. Ama iktidar kendi söyleminin aksine bundan vazgeçmeyerek öğretmenlerimizi kendi amaçları doğrultusunda elemeye devam etmek istemektedir. Mülakatla Milli Eğitim Akademisi ile kendi istediği dışında tek bir öğretmenin bile çalışmasına imkan tanımak istemeyen iktidar, özel sektörde çalışan öğretmenlerin taban maaş hakkını görmezden gelerek bugün binlerce öğretmeni mağdur etmeye devam etmektedir. K H K uygulamaları ile üniversitelerimizin demokratik işleyişine son verilmiştir. Özgür düşüncenin ve bilimsel üretimin yerleri olması gereken üniversitelerimiz tek tipleştirilmiştir. Nitelikli öğretim görevlileri okullardan uzaklaştırılmış, öğrencilerin sosyal etkinlikleri dahi izne tabi tutulmuş ve engellenmiştir. Anayasa Mahkemesi C H P'nin başvurusu üzerine verdiği kararda üniversite rektörlerinin Cumhurbaşkanı tarafından atanması kararını anayasaya aykırı bulmuştur. Üniversiteliler için yurt sorunu bir barınamama sorununa dönüşmüş, yoksulluk gençlerimizin üniversiteyi kazansa bile gidememesine sebep olmuştur. Yükseköğretim Kalite Kurulu'na göre iki bin on beş ile iki bin yirmi iki arasında iki nokta üç milyon üniversite öğrencisi okulu bırakmak zorunda kalmıştır. A K P Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan ve sorumlu bakanlarının ekonomi bilimini göz ardı eden siyasal tercihleriyle Türkiye büyük, e, bir ekonomik kriz ile karşı karşıya gelmiştir. Derin bir yoksullukla mücadele eden halkımız çocuğunun beslenme çantasına bir yumurta bile koyamaz hale gelmiştir. Mahmut Özer'in iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim öğretim yılının ikinci döneminde başlattığı okul öncesinde ücretsiz yemek uygulaması bir yıl bile sürmeden iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim öğretim yılında ya yeni bakan Yusuf Tekin tarafından iptal edilmiştir. Oysa bir öğün ücretsiz yemek ve temiz su ihtiyacı çocukların sağlıklı gelişimi için hayati derece önem taşımaktadır. TÜİK iki bin yirmi iki verilerine göre üç çocuktan biri yüzde otuz beş nokta üç ciddi maddi yoksulluk ve yetersiz beslenme sorunu ile karşı karşıyadır. Yetersiz beslenme çocukların fiziksel gelişimini, okul için hazır bulunuşluğunu, akademik başarısını ve okula devamını da etkilemektedir. Fakat iktidar bunu görmezden gelmeye devam etmektedir. En başta söylediğimiz gibi eğitim sistemimizin sorunları anlatmakla bitmeyecek hale gelmiştir. yirmi iki yıllık A K P iktidarının eğitim sistemimizde yarattığı tahribatı gerek sokaklarda, gerek mecliste, gerek yargı yoluyla olduğumuz her yerde dile getirmeye ve mücadele etmeye devam edeceğiz. Cumhuriyet Halk Partisi olarak eğitim mücadelemiz dün ve bugün olduğu gibi yarın da devam edecektir. Çocuklarımızı ve gençlerimizi A K P'nin karanlığına teslim etmeyeceğiz.
Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi, eğitimdir ki bir milleti ya hür, bağımsız, şanlı, yüksek bir topluluk halinde yaşatır ya da esaret ve sefalete terk eder. Laik, bilimsel, nitelikli, demokratik, kapsayıcı, kamusal eğitim haktır. Saygılarımızla.